Merhabalar, bugün birlikte fırında sütlaç yapıyoruz. Öncelikle küçük bir tencereye yıkanmış yarım su bardağı pirincimi alıyorum. Ardından üzerini birazcık geçecek kadar su ekliyorum. Pirinçlerimi ara ara karıştırarak kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pirinçlerim piştiğinden emin olduktan sonra bir litre sütün tamamını boşaltıyorum. Kaynamaya başlayan sütümün üzerine bir su bardağından biraz az şeker koyuyorum. İyice karıştırıp şekerler tamamen eridikten sonra bir çay kaşığı vanilya ekliyorum. Ve tekrar karıştırıp sütümü pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık yirmi dakika kaynadıktan sonra sütlacım istediğim kıvama geliyor. Sütlacımı güveç kaplara aldıktan sonra fırın tepsisine diziyorum. Daha sonra tepsiye kapların yarısına gelecek kadar su ilave ediyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımın en üst rafına tepsimi yerleştiriyorum. Üzerleri kızarıncaya kadar fırında bıraktığım sütlacımın son görüntüsü bu şekilde. Afiyet olsun.